Evet, yine bir geniş açılı ifade ile devam ediyorum. Bunu hatırlarsınız. Özellikle açılar konusunda, düzlemde açılar konusunda bumerang diye adlandırılan bir ifadedir. Burada şuradaki A açısını 90 derece vermiş. X açısı, Y açısı ve Z açısı. Tanjant y'nin 4 bölü 7 olduğunu vermiş. Kotanjant z eksi x soruyor. Arkadaşlar bumerang'daki ifadenin önemi neydi ona bakalım. X artı 90 artı y z'ye eşitti. Neymiş? 90 artı 90 artı x artı y eşittir z. Bize z eksi x'i soruyor. Öyleyse x'i diğer tarafa atıyorum. 90 artı y eşittir z eksi x. Kotanjantını sorduğu için de her tarafın kotanjantını yazıyorum. Kotanjant 90 artı y eşittir kotanjant z eksi x'tir. Peki kotanjant 90 artı y. Birim çembere bakarsak gene 90 artı x ikinci bölgeye gelecek. İkinci bölgede kotanjantın işareti neydi? Eksi. Ve 90 olduğu zaman isim değişiyordu. Yani eksi tanjant y eşittir kotanjant z eksi x. Yani benden istediği ifadeyi bulmak için y açısının tanjantını bilmem gerekiyor. Bunu da eksiyle çarparsam istenilen ifadeyi bulmuş olacağım. Bana tanjant y'nin 4 bölü 7 olduğunu vermiş. Öyleyse bunu getirip burada yazıyorum. Eksi 4 bölü 7 eşittir kotanjant z eksi x olacaktır. İşte bu kadar. Zaten soruyu kendisi vermiş. Benim eksiyle çarpmam yeterlidir.